Pokemon dergisi inceliyoruz. Zarfın dikkatle yırtılmadan açılmasını söylüyor ama tabii ki ben biraz yırttım. <laughs> Ama hiçbir sorun yok. Bu dergide benim gözlemlediğim kadarıyla çizgi hikaye kısmı biraz daha az. Daha çok test, oyun ve posterlere yer verilmiş gibi gördüm açıkçası. Diğer dergiye göre biraz daha kalın ve kağıt kalitesi olarak bir tık daha kaliteli geldi bana. İçerisinde şu şekilde büyük posterler ve nispeten daha küçük posterler de mevcut. Çocuklarınıza almak istiyorsanız eğer çocuğunuzun oynayabileceği çok güzel oyunlar var. Yanında hediye olarak şöyle çok tatlı tombalalar vermişler. Şöyle birinci oyuncu burayı kesiyor, ikinci oyuncunun yeri burası ve pullar burada. Çok güzel değil mi? Bu şekilde stickerlar çıkıyor. Bu stickerları isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz benim gibi saklayabilirsiniz. Ben koleksiyon olması amacıyla alıyorum ve saklıyorum bunları. Çünkü posterlere bile dokunamadım. Ne olacak bunun sonu hiç bilmiyorum. Paket bize masa oyununun olduğunu söylemişti. Bu masa oyununun nerede olduğunu da göstereceğim size. Hani burada yırtmayın dedikleri bir yer vardı benim yırttığım. Tam da orası aslında masa oyununun olduğu yer. Tabii ki yırtılması gereken yeri yırtmayıp yırtılmaması gereken yeri yırttığım için o yüzden masa oyununu size bu kadar gösterebileceğim. Çünkü ben buraya yırtmayı düşünmüyorum. Fiyatına gelecek olursak da 180 TL bir fiyatı var. Migros'larda, D&R şubelerinde satışı yapılıyor.